gereği düşünüldü. Gerekçeli kararda ayrıntılı şekilde açıklanacağı üzere dosyada yer alan delillerin kolluk kuvvetlerine ait tutanaklar ve olay yeri araştırma tutanaklarıyla örtüştüğü, suça konu fiilin sanık tarafından işlendiği, görgü şahidi beyanları ve adli tıp kronoloji raporuyla sabittir. Olay günü sanık Dağhan Soysür'ün maktulün kızıyla evlenmek üzere olduğu fakat maktul ile sanık arasında geçmişe dayalı husumet bulunduğu ve sanığın telefonundan maktulün telefonuna gönderilen mesaj üzerine sanığın söz konusu eylemi planlayarak kasti olarak işlediği sabit görüldü. Türk Ceza Kanunu'nun 82 Taksim 1A maddesi gereğince sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapis ile cezalandırılmasına karar verilmiştir.
Ama yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Benim oğlum katil değil. O masum. Benim oğlum katil değil. Benim oğlum katil değil. Benim oğlum katil değil. İftira yapıyorsunuz adam benim. Daha bir şey yok. O bir çocuk. Baksanıza.
Beril! Beril ben bir şey yapmadım. Beril bana inanıyorsun değil mi? Beril! Beril bana tuzak kurdular.
Dağhan! Oğlum hiç merak etme oğlum. Kurtaracağım seni. Hiç merak etme.
Beril!
Hiç merak etme. Hiç merak etme.
Allah kurtarsın. Hadi yavrum hadi.
Ateş eden adam orada mı?
Ortadaki.
Babamlar mı tuttu seni?
Yok, hayır.
Ne alakan var bu işle?
Bu benim ilk davam olacak. Sen de benim ilk müvekkilim.
Benim oğlum katil değil.
Avukata falan ihtiyacım yok.